Açık Hava Türkiye Şampiyonası'na hoş geldin.
Hoş bulduk, merhaba.
Kendini kısaca tanıtır mısın?
Evet, ben Buğra Ünlen, 6 yıldır okçuluk sporunu yapıyorum ve Antalya'nın farklı kulüplerinde yer aldım.
Peki sence hava atış için nasıldı? Uygun muydu?
Uygundu ama biraz fazla güneşliydi Antalya malum. Fakat rüzgar olmadığı için atışlarımızı etkileyecek bir hava durumu olmadı. Sadece sıcakta biraz bunaldık. Onun dışında her şey iyiydi.
Peki yarışmaya iyi hazırlandın mı? Antrenmanları nasıl geçti bu süreç?
İyi hazırlanamadım bu sefer çünkü sakatlık geçirdim, elimi kırdım. Fakat tekrardan hani antrenmanlara asıldım. Şu an hani benim için sadece okçuluk bir eğlence olarak yapıyorum. Bir iddiam yok ama ileriki zamanlarda tabii ki de olacak.
Okçuluğu tek bir kelimeyle tanımlayacak olsam bu ne olurdu?
Tek bir kelimeyle sabır olurdu. Evet.
Teşekkür ederim.
Önemli değil. İyi günler.
Açık Hava Türkiye Şampiyonası'na hoş geldin.
Hoş bulduk.
Kendini tanıtır mısın?
Benim adım Kubilay. 2012 yılında milli takıma girdim. 6 senedir ok atıyorum.
Peki sence hava şartları atışlar için nasıldı bugün?
Bence bugün hava çok güzeldi. Eminim ki abilerimiz, ablalarımız çok iyi puanlar atmıştır. Ben birazcık düşük atmama rağmen hava çok güzeldi ve çok mutluydu.
Peki yarışmaya hazırlanırken antrenman süreci nasıl geçti?
Antrenman süreci yarışmadan önce aralar vererek, kendimizi dinlendirerek geçirdik. Ondan önce ağır bir antrenman programına girdik. YGS olsa da antrenman devam.
Peki okçuluğu tek bir kelimeyle tanımlayacak olsam bu ne olurdu?
Aslında okçuluk için tek kelime yetmez bence. Birkaç kelime lazım. Öncelikle beynimizin çok rahat olması lazım ve psikolojimizin çok düzgün olması lazım. Ben de bu biraz eksik ama eğer psikolojimiz yeterliyse, yani okçuluk aslında psikoloji sporu, psikolojim yeterliyse her şey çok güzel.
Teşekkür ederim.
Ne demek?
Açık Hava Türkiye Şampiyonası'na hoş geldin.
Hoş bulduk.
Kendini tanıtır mısın?
Ben Deniz Smartaş, Akdeniz Okçuluk Eğitim Spor Kulübü'ndenim.
Peki bugünkü hava şartları atışlar için sence nasıldı?
Çok sıcaktı ama yani okçuluk için gayet iyi bir şey ortam. En azından kötü değildi yani.
Peki okçuluğu tek bir kelimeyle tanımlayacak olsam bu ne olurdu?
Konsantrasyon.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.